Kira artışı şu anda %43,23 olmuş durumda. Memur ve memur emeklisi zammı %15,6.
57. 57 pardon, evet doğru.
Elim 7 mi 6 mı?
SSK Bağkur %15.57.
SSK Bağkur.
Bir saniye, o memur, dur ben fazla acele etmeyeyim.
Tamam, ben siz devam edin orada hesaplamaya.
Tamam.
Memur ve memur emeklisi zammı
15.67. 15.57.
%15.57. Meftun 57 yapalım onu.
SSK Bağkur artışı da 16.67. Arada bir puanlık bir fark var.
16.67.
Tekrar edelim. 6 aylık enflasyon %16.67 çıktı.
Tamam.
SSK Bağkur emeklisinin artışı, enflasyon artışı %16.67 oldu. Memur enflasyon farkı %10.07 oldu. Onların da artışı %15.57 oldu.
57 oldu.
Yani memurlar, memur emeklileri, işte 65 yaş aylığı alanlar, engelli aylığı alanlar, onların hepsinin maaşı %15.57 artacak.